Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yeni sezonda iddialı bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş transfer arayışlarını da sürdürüyor. Yönetim takım kampa girmeden önce bazı transferleri tamamlamayı hedefliyor.
Yeni sezon öncesinde kadrosunu güçlendirmek isteyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. Sportif direktör Ceyhun Kazancı görüşmelerine devam ediyor. Siyah beyazların 27 Haziran'da başlayacak kamp öncesinde en az iki futbolcunun transferini açıklaması bekleniyor. Yönetim stoper, sol kanat, orta saha ve santrafor bölgelerine takviye yapmayı düşünüyor. Alexander Sörloth'un transferinin zora girmesinin ardından Adam Buksa için temaslar hızlandı. Birleşik Amerika'da New England forması giyen Polonyalı golcü için önümüzdeki hafta görüşmeler hızlanacak. Bu arada Rıdvan Yılmaz için sezonun bitimine doğru Torino'dan Beşiktaş'a resmi teklif gelmişti. Bu teklifi yetersiz bulan siyah beyazlar İtalyan ekibinden revize istemişti. Torino'lu yetkililerin önümüzdeki günlerde Rıdvan için yeni teklifle Beşiktaş'ın kapısını çalacağı öğrenildi.
Evet, durum böyle.
Şimdi tabii rakamlarla ilgili olarak bütün kulüpler hayal kurabilir, yani bunda hiçbir sakıncası yok ama hani oyuncunun değerini oluşturan şey onun yetenekleridir, değil mi? Bunun Ortaya koyduğu performanstır.
Tabii ki.
Ha, takım içerisinde büyüyebilir bu. Takım içerisinde belki biraz küçülebilir ya da görülmeyebilir ama temeldeki veri ne koyabileceğidir sonuçta. Dolayısıyla hani bizim şu anda ligimizin bir fiyatının da hala belli olmamış olması, onu bekliyoruz, bir türlü ortaya çıkmadı. Kimin hangi ölçekte, hangi takımda yer aldığının çok değeri ya da önemi olduğunu, değeri değil de önemi olduğunu düşünmüyorum. Yani Rıdvan eğer bir gelecek gösteriyorsa iyi paralarla gitmeyi hak ediyordur mutlaka. Fakat bu hayatta bir pazarlık hayatı sonuç itibariyle siz talep edersiniz, onlar şunu verebiliriz der. Ortak noktanız varsa yollarsınız, yoksa yollayamazsınız. Ama hangi oyuncuları alacağınız işi Beşiktaş için konuşuyoruz şimdi madem, onun özelinde söylüyorum. Gerçekten çok zor. Yani Sörloth'u alamayacaklarını biliyoruz zaten. Bu yeni bir alamayacakları, bak affedersin çok özür dilerim.
Zaten söz... Rica ederim, rica ederim.
Alamayacakları anlaşıldı sözü boş bir söz, anlatabiliyor muyum? Öyle bir şey yok. Alamayacaklardı zaten. Öyle söylediler. Alamayız biz bunu dediler. Ama bir uğraşı içine girdiler tabii ki.
Ceyhun Kazancı uzun zamandır söylüyordu bunu zaten. Ya bunu alamayız yani bonservis bedeliyle birlikte.
Bunu kamuoyuna açıklamadı. Sonradan açıkladı. Evet tabii ki.
Ha, söylüyordu zaten kiralık olarak belki bonservis çok yüksek.
Kiralık dahi zordu yani. Öyle söyleyeyim.
O da zor, o da zor tabii ki.
Evet.
Bu arada Polonyalı Adam Buksa golcü, New England takımında oynuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin. Böyle bir söylenti var.
Sizin bilginiz var mı bilmiyorum. Bir de Jordi Caicedo, Ekvadorlu. O da CSKA Sofya'da forma giyiyor. İki golcüden bahsediliyor. Bugün spor gazetelerinde de vardı.
Evet.
Size gelen bir şey var mı bu konuda?
Şöyle söyleyeyim ben hani hiçbir gazeteci arkadaşımı eleştirmek istemem ya da söylemem.
Yok, bu dönemde zaten biliyoruz yani.
Bu dönem doldur boşalt gidiyor.
Evet yani.
Sorun değil. <laughs> Ama oradaki algıyı burada aa evet bak şu oyuncu da iyi olur ha bu kısa gelirse de vesaire gibi bir noktada yorumlamak çok akıllıca değil. Ama bir ihtiyaç var mı? Önemli olan bu. Bunun üzerinde durmak lazım tabii ki. O ihtiyaç var. Batshuayi de gitti. Dolayısıyla bir oyuncu alacaklar mutlaka. Ama bu kim olacak bilmiyorum. Bir. İki. Bir nokta daha var Kerem. Onu söyleyeyim, öyle kapatayım bu konuyu.
Yok, bir şey daha soracağım.
Tamam yok.
Kapatamazsınız. Bir şey daha söyleyeceğim yani.
Şunu söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Bütün yerli futbolcuların hepsinin en alt fiyatı 5 milyon euro oldu şimdi, tamam mı? Yani herkes badem gözlü oldu. Şimdi bu 5 milyon euronun altında oyuncu yok Türkiye'de. İşte bu yabancı sayısı meselesi bundan önemli. Yani buna sebep oluyorsunuz bir. İki, bir şeye daha sebep oluyorsunuz. Bu oyuncuları 5 milyon euro olmasa bile öyle ya da böyle bir şekilde mevcut kulüplerinden büyük takımlar koparttıkları anda onları zayıflatıyorsunuz. O zaman lig 4 takım arasında oynanan bir oyun haline gelecek demektir. Bunların hepsi risk.
Risk tabii. Risk çok. Taşıma suyla değirmen dönmüyor. Ya bunu anlamak için, ya büyüklerimiz zaten her şeye uygun bir atasözünü.
Bu da başka bir atasözü olarak söylemişler, evet.
Çoğuna katılmıyorum ama gerçekten böyle tam yerini bulanlar var.
Yerini bulan var, evet var.
Yani siz getiriyorsunuz işte, sonra bir alt lige düştüğünüz zaman onun sonu amatör küme oluyor. Oradan da yok olup gidiyorsunuz yani işte.
Ne kadar örneği var değil mi?
Dünya kadar örneği var.
Beşiktaş'ta sürpriz veda. Beşiktaş'ın sezon başında büyük umutlarla transfer ettiği Brezilyalı oyuncu bir türlü bekleneni veremedi. Siyah beyazlı formayla 30 maça çıkan Alex Teixeira, 4 gol atarken sadece bir asist yapabildi. Yönetimin teknik heyetin raporu doğrultusunda ayrılık kararını ilettiği Alex, bir açıklama yaptı. Açıklama şöyle: Burada bir istikrar yakalayamadım. Bunun farklı nedenleri var. Her iki taraf için de en iyisi bu. Açık sözlülük için teşekkür ederim. Menajerim ayrılık için temaslara başladı, dedi. Beşiktaş'tan Denswil'e kanca. Stopere iki takviye yapmak isteyen Kartal, Abdülkerim Bardakçı'nın yanı sıra Trabzon'la kiralık sözleşmesi biten 29 yaşındaki Hollandalı'yı da gündemine aldı. Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı'yı kadrosuna katmak için yoğun çaba harcayan Beşiktaş, pazarlıklarını sürdürürken geçen sezon Trabzonspor'un Bologna'dan kiraladığı Stefano Denswil'i de listesine dahil etti. Siyah beyazlıların, Trabzon'un kadrosunda tutmak istediği oyuncuya henüz resmi bir teklif yapmadığı ancak nabız yokladığı öğrenildi. Bologna ile sözleşmesi biten 29 yaşındaki Hollandalı futbolcunun kendisiyle ilgilenen kulüplerden 1,5 milyon euro maaş ve 1 milyon euro imza parası talep ettiği gelen bilgiler arasında.
Trabzonspor'la 29 maça çıkan Denswil, takımına hücumda 2 asistlik katkı sağladı. Paul Onuachu'dan Beşiktaş'a yeşil ışık. Yeni sezon öncesinde golcü arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta gündem Paul Onuachu. Genk'in Nijeryalı oyuncusu için ilk görüşmeler yapıldı. Bu sezon Belçika Ligi'nde hayal kırıklığı yaşayan Genk yönetiminin, Nijeryalı 2 metrelik dev forvetini satma kararı aldığını iletti. Onuachu ise yerel basında kendisiyle ilgili çıkan transfer ve eleştiri haberlerine yanıt verdi. Transfere yeşil ışık yakan Onuachu yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Bazen benim için yazılanlarla ilgili bir şeyler duyuyorum. Benim işim sadece futbol oynamak, nerede olduğu önemli değil. Diğer konularla menajerim ilgileniyor. Her şey olabilir, dedi. Siyah beyazlıların listesindeki Paul Onuachu'nun bugün doğum günü. Ülke basını yıldız futbolcunun 28. doğum gününde, sevgilisi Traci ile Lagos'ta bugün dünya evine gireceğini yazdı. Haberde ayrıca oyuncunun eşinin de Onuachu'nun Belçika'dan ayrılmasına sıcak baktığı da ifade edildi. Onuachu, Genk formasıyla bugüne kadar 112 resmi maçta görev yaptı. Nijeryalı forvet bu maçlarda 68 gol atarken 10 da asist yaptı. Yıldız golcü bu sezon geçirdiği uyluk sakatlığı sebebiyle 29 gün yeşil sahalardan uzak kaldı. Nijeryalı forvet kariyerinde en çok Midland formasını giyerken, bu takımda da 74 gol attı, 23 asist yaptı. Beşiktaş, Abdülkerim Bardakçı için futbolcu da önerecek. Beşiktaş, Konyaspor'un deneyimli savunmacısı Abdülkerim Bardakçı'yı transfer etmek için ısrarını sürdürüyor. Siyah-beyazlı yönetim, Konya'ya Salih Uçan'ın yanı sıra 2 milyon euro önerecek. Yeşil-beyazlı kulüp 5 milyon euro istemişti. Bu fiyatı yüksek bulan Beşiktaş, Salih Uçan'ı da önerip transferi bitirmek istiyor. 27 yaşındaki başarılı stoper için Fenerbahçe'de devrede. Bu sezon Konyaspor'da kaptan olarak 33 lig maçına çıkan Abdülkerim, 5 gol, 3 asistle başarılı bir performans sergiledi.